Selam millet, ne haber? Bugün masada sadece bir oyun değil, Rockstar'ın insan sabrını test ettiği o devasa simülatör var. Red Dead Redemption 2. Yani namı değer atımın sakalı ne kadar uzayacak simülatörü 2024. Yahu oyunu açıyorum. Bizim Arthur Morgan sabah uykusundan uyanıp kahvesini yudumlayana kadar ben mutfağa gidip kendime gerçek bir akşam yemeği hazırlıyorum. Rockstar öyle bir detay seviyesine çıkmış ki bazen acaba oyun içinde yaşıyor muyum diye sormadan edemiyorum. Ama soru şu, bu kadar detay, bu kadar yavaşlık bizi gerçekten bir kovboy mu yapıyor yoksa sadece vaktimizi mi çalıyor? Gelin Arthur abimizin hüzünlü ve bir o kadar da sakar macerasına derinlemesine dalalım. Arkadaşlar, oyunda yağmalamak diye bir şey var. Biliyorsunuz. Diğer oyunlarda bir tuşa basarsın, her şeyi cebine atar geçersin. RDR2'de asla. Arthur eğiliyor, adamın cebini yavaşça açıyor, sigarasını alıyor, şapkasını düzeltiyor. Abi sanki adamın veraset ilamını bekliyoruz. Bir gün kampa bir tavşan getireyim dedim. Yanlışlıkla bir kasabanın tavuğuna çarptım. Hop, bir anda tüm Saint Denis ayağa kalktı. Şerif peşimde, ödül avcıları yolda. Ya kardeşim, 2 dakika önce dünyanın en iyi insanıydım. Bir tavuk yüzünden Vahşi Batı'nın en büyük teröristi ilan edildim. Ama abi, hakkını verelim. Kamp hayatı ve Dutch'ın çetesi inanılmaz bir atmosfer. Akşam ateş başında oturup şarkı söylemek, o insanların dertlerini dinlemek, Rockstar size o insanların gerçekten bir ailesi olduğunu hissettiriyor. Tabi Dutch Van der Linde'nin bahsetmezsek olmaz. Adamın ağzında tek bir cümle: I have a plan. Bir planım var. Dutch abi, Tahiti diyoruz, mango diyoruz. 100 saat geçti hala planım var ama cebimizde 2 dolar var. Jesse Pinkman gelse bırak bu işleri abi derdi o derece. Abi gelelim oyuna. Dead Eye, ağır çekim. Açıldığında kendimi Clint Eastwood sanmam kaçınılmaz. O tat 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 sesi ruhumu okşuyor. Ama o çatışmadan çıkıp atıma bindiğim an fizik kanunları bana dur yolcu diyor. Atım bir taşa çarpıyor. Arthur resmen ay üssü alfaya doğru uçuşa geçiyor. Yerde yuvarlanırken şapkam kayboluyor. O şapkayı geri bulmak için harcadığım eforla atomu parçalardım arkadaşlar. Rockstar bizi detaylara boğarken sakarlığımıza da dalga geçiyor resmen. RDR2 yavaşlığıyla bazen çileden çıkarsa da final kredileri aktığında boğazınızda o koca düğümü bırakan nadir yapımlardan biri. Bu bir oyun değil, bu bir hayat tecrübesi. Peki sizin favori RDR2 anınız ne? Atla bir ağaca mı çarptınız yoksa Dutch'ın planına mı kandınız? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz incelemelerin devamı için videoyu beğenip aboneyi çakmayı unutmayın. Bir sonraki eleştiride görüşmek üzere kovboylar. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Kendi sesimi ilk defa kullanıyorum bir videoda. Heyecanlıyım, hastayım, burnum tıkalı, fark etmişsinizdir zaten. Daha çok böyle özet, eleştiri gibi şeyler istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.